Satürn. Satürn eski adı ile Zuhal, Güneş sisteminin Güneş'e yakınlık sırasına göre altıncı gezegenidir. Büyüklük açısından Jüpiter'den sonra ikinci sırada gelir. Adını Roma mitolojisindeki Kronos'tan alır. Çıplak gözle izlenebilen beş gezegenden biridir. Diğerleri Merkür, Venüs, Mars ve Jüpiter olarak eski çağlardan beri insanoğlunun dikkatini çekmiştir. Büyük ölçüde hidrojen ve helyumdan oluşmakta ve gaz devleri sınıfına girmektedir. Düşük yoğunluğu, gezegenin akışkan yapısı ve kendi çevresindeki dönüş hızının yüksekliği ile birleşerek Satürn'e ekvatorda geniş, kutuplarda basık elipsoid görüntüsünü vermektedir. Satürn'ün merkezinde demir ve ağır metallerle birlikte bunları çevreleyen daha hafif elementlerin oluşturduğu bir buz ve kaya tabakasından oluşan bir çekirdek bulunur. Satürn, kalın ve karmaşık bir atmosfer tabakası ile çevrilidir. Atmosferin temel bileşeni bir gaz devi gezegeninden beklenileceği gibi Güneş bulutsusunun içerdiğine benzer olarak hidrojen gazıdır. Satürn'ün atmosferi yüzde doksan dört hidrojen ve yüzde altı helyumdan oluşmaktadır. Bunları yüzde sıfır nokta iki oranla metan, yüzde sıfır nokta bir oranla su buharı ve yüzde sıfır nokta sıfır bir oranla amonyak izler. Azot, hidrojen, karbon, oksijen, kükürt, fosfor ve diğer elementleri içerdiği çeşitli bileşiklerle milyonda bir düzeyde geçmeyen oranlarda rastlanılır. Satürn'ün ilk bakışta dikkati çeken belirleyici özelliği halka sistemidir. Satürn'ün halkaları gökyüzünün basit teleskoplarla izlenmeye başlanıldığı on yedinci yüzyıldan bu yana Satürn'ü diğer gezegenlerden ayırt eden eşsiz bir yapı olarak bilingelmiştir. bin dokuz yüz yetmişlerden sonra diğer gaz devlerinin de halkalarının bulunduğu keşfedilmiştir. Halkalar ekvator düzleminde gezegenin merkezinden uzaklıkta altmış yedi bin kilometre ile dört yüz seksen bin kilometre arasında kalan alanı kaplamaktadır. Satürn'ün resmi olarak ad verilmiş elli üç uydusu vardır. Bu sayı iki bin beş yılında elli altıya kadar çıkmıştır. Satürn, Neptün'den sonra Güneş sistemindeki ikinci en hızlı rüzgarlara sahip gezegendir. Ekvator çevresinde gözlenen bazı rüzgarların hızı saatte bin sekiz yüz kilometreyi bulur. Bir dış gezegen olan Satürn, Güneş çevresinde yaklaşık otuz yıllık dolanım süresi ve yaklaşık on iki buçuk ay olan kavuşum dönemi nedeniyle sabit yıldızlar arasında çok yavaş ilerlediği için aynı takım yıldız içerisinde iki yıldan daha uzun süre kalır.